Herkese merhaba arkadaşlar. Küçükçay Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine harika bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Yumuşacık hamuru ile çok güzel bir görüntüsü var. Ee, o kadar sıcak ki ayırırken biraz ellerimi yaktım. Ama içi harika oldu. Bu şekilde gösterdim. Tadı da çok güzeldi. Evet, şimdi dilerseniz yapılışına geçelim. Bir su bardağı ılık suyu ilave ediyoruz. Bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ve biraz karıştırıyoruz. Bir tane yumurtanın akını ilave ettik ve sarısını yüzüne sürmek için ayırdık. Unumuzu bu şekilde azar azar ilave ediyoruz. Hamuru yoğururken kayıt yapmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Ee, ele yapışır şekilde olduğu zaman hamurumuz elli gramlık tereyağını ilave ettik ve tekrar iyice yoğurduk. Bir saat dinlendirdikten sonra hamurumuzu havasını alıyoruz. Ee, maya kokmasın diye bu şekilde birazcık havasını aldık. Ee, daha sonra masamıza biraz un ekleyeceğiz. Hamurumuz yapışmasın diye. Un ekledikten sonra hamurumuzu masanın üzerine alıyoruz.
Bu şekilde.
Düzgünce düzeltiyoruz. Ve e, hamurumuzu yaklaşık on bir on iki parçaya ayırıyoruz. Yuvarlayarak beze yapalım. Ve bezelerimizi masaya dizelim. Hepsini aynı şekilde yuvarlıyoruz. Bezelerimizi tepsiye alıyoruz ve üzerine, üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Evet, böyle parlıyor. Üzerine beş on dakika kapatıyoruz. Biraz dinlenecek. Evet, bezemizi masaya alıyoruz. Tatlı tabağı şeklinde açıyoruz. Rendelenmiş kaşar peynirimizi ilave ettikten sonra rulo şeklinde sarıyoruz.
Rulolarımızı bu şekilde esnetip daha sonra şeklini veriyoruz. Biraz hızlı geçtim çünkü videom çok uzun oldu. Evet arkadaşlar, e, poğaçamız hazır. Deneyen herkese afiyet.